Trilyonlarca galaksi, her biri milyarlarca yıldızlarla dolu ve biz bu sonsuz karanlığın içinde sadece küçük bir teleskopla evrenin sırlarını çözmeye çalışıyoruz. Ama artık yalnız değiliz. James Webb'in ardından şimdi sahneye bir başka dev teleskop çıkıyor. Euclid. Avrupa Uzay Ajansı'nın bu yeni gözcüsü evrenin görünmeyen iskeletini, yani karanlık maddeyi haritalamak için yola çıktı. Ve şimdi ilk görüntüler geldi. Ve ne görüntüler? Bunlar sadece birkaç fotoğraf değil. Bunlar evrenin perde arkasına açılan kapılar. Galaksilerin dansını, yıldızların doğumunu ve belki de başıboş gezegenlerin yalnızlığını gösteren büyüleyici manzaralar. Euclid fotoğrafları evrenin nasıl evrimleştiğine dair fikirlerimizi sorgulatıyor, karanlık maddenin evrenin yapısını oluşturmadaki rolü hakkında yeni içgörüler sunuyor ve bizi geçmişe götürerek 10 milyar ışık yılı uzaklıktaki galaksileri yakalamamıza olanak tanıyor. Size neden Euclid'in bu kadar özel bir teleskop olduğunu ve bilim insanlarının onun verilerini nasıl kullanarak evrenin kökenini ortaya çıkarmayı planladığını anlatacağım. Eğer hazırsanız ve çayınızı kahvenizi aldıysanız başlayalım. 1 Temmuz 2023'te Avrupa Uzay Ajansı Euclid teleskobunu Florida'daki Cape Canaveral'dan fırlattı. Yaklaşık 1,5 milyon kilometre yol kat ettikten sonra Gaia ve James Webb teleskoplarıyla birlikte Lagrange Noktası 2 yörüngesine yerleşti. Bu konum derin uzayı incelemek ve görüntülemek için ideal. Teleskoplar burada Güneş, Ay ve Dünyayı her zaman arkalarında tutarak gözlemleri etkilemelerini önleyebiliyor. Aynı zamanda Dünya'ya da yeterince yakın olduğu için iletişim de kolay. L2 noktası Güneş etrafındaki yörüngede Dünya ile aynı hızda hareket ettiği için cihazlarla olan bağlantı da korunmuş oluyor. Euclid'in 6 yıllık görevi evrenin bileşimini ve evrimini incelemek üzere tasarlandı. Bunu şimdiye kadar oluşturulmuş en büyük ve en yüksek kaliteli 3D evren haritasını oluşturarak yapacak. Ekim 24'te Euclid bu haritanın ilk parçalarını göndermeye başladı. Birazdan onları size göstereceğim. Euclid önümüzdeki yıllarda gökyüzünü taramaya devam ederken bilim insanları bu yeni verilerin evrenin yapısında ve genişlemesinde yer çekimi ve karanlık maddenin oynadığı rolü anlamalarına yardımcı olacağını umuyor. İlk olarak bu teleskobu ve görüntülerini bu kadar özel yapan 3 şeyi anlamamız gerek. Birincisi, Euclid'in ultra geniş lensi gökyüzünü şimdiye kadarki herhangi bir teleskoptan daha geniş alanlarla yakalıyor. Milyarlarca galaksiden bazıları 10 milyar ışık yılı uzakta yüksek çözünürlüklü ışık verileri topluyor. Yer tabanlı taramalara kıyasla 4 kat daha yüksek çözünürlüğe ve yakın kızılötesi dalga boylarında 15 kat daha fazla hassasiyete sahip. Ayrıca Gaia'nın tek gözlemle tespit edebileceği nesnelerden yüzlerce kat daha sönük cisimleri görebiliyor. Euclid hem dev kozmik yapıları hem de bireysel galaksilerin hassas detaylarını aynı anda kaydediyor. Ortaya çıkan görüntü birçok kozmik ölçeği aynı anda yansıtan bir kare sunuyor ve bu da araştırmacıları tatmin eden türden. İkinci olarak Euclid, karanlık maddenin kütle çekimsel etkisiyle galaksi şekillerinde oluşturduğu hafif bozulmaları ölçüyor ve bu sayede bir kütle çekimsel mercekleme haritası oluşturuyor. Bu, galaksi kümelerinin nasıl oluştuğunu ve nasıl evrimleştiğini anlamak için çok önemli. Aynı zamanda karanlık maddenin evreni fiziksel olarak nasıl şekillendirdiğini de ortaya koyuyor. Son olarak Euclid evrenin 3 boyutlu bir haritasını oluşturuyor.
İki gelişmiş aletle çalışıyor. Görünür ışık görüntüleme sistemi galaksilerin şekil ve konumlarını ölçmek için ultra keskin görüntüler elde ediyor. Yakın kızılötesi spektrometre ve fotometre ise kırmızıya kaymaları ölçerek galaksileri 3D uzayda konumlandırıyor. Özetle Euclid oldukça büyük bir olay. Yani astronomi camiasındaki heyecan gerçek. Euclid projesindeki bir bilim insanının da özetlediği gibi daha önce bu kadar detaylı astronomik görüntüler hiç görmedik. Beklediğimizden bile daha güzel ve keskinler. Yakın evrendeki iyi bilinen alanlarda bile daha önce görülmemiş birçok özelliği gösteriyorlar. O halde gelin Euclid'in ilk ışık görüntüleri arasında birlikte bir tura çıkalım. Avrupa Uzay Ajansı'nın Gaia ve Planck görevleri sayesinde Samanyolu galaksisinin oldukça iyi bir haritasına zaten sahibiz. Euclid'in görevi ise bu haritanın karanlık bölgelerindeki verileri toplamak. Şimdiye dek oluşturması planlanan haritanın yalnızca %1'ini kapsadı. 25 Mart ile 8 Nisan 2024 arasında Euclid güney gökyüzünden 260 fotoğraf çekti. Bu görüntüler dünyadan gördüğümüz dolunayın 500 katı büyüklüğünde bir alanı kapsıyordu. Bu görüntüler birleştirilerek milyonlarca yıldız ve galaksiyi kapsayan bir mozaik oluşturuldu. Ve unutmayın, bu yalnızca %1'lik bir kısım. Euclid aynı anda hem geniş ölçekli hem de ayrıntılı veri yakalayabildiğinden araştırmacılar gökyüzünü farklı ölçeklerde inceleyebiliyorlar. Galaksi kümelerinden galaksilerin çekirdeklerine ve hatta bireysel galaksilere kadar. O halde bazı bu kozmik yapılara birlikte göz atalım. Evrendeki en büyük yapılardan biriyle başlayalım. Bu Perseus kümesi. Dünyadan 240 milyon ışık yılı uzaklıkta. Bu görüntüde Perseus kümesine ait 1000'den fazla galaksi ve arka planda 100 binden fazla uzak galaksi görülüyor. Bilim insanları galaksilerin nasıl organize olduğunun karanlık madde ve karanlık enerji dağılımı hakkında çok şey anlatabileceğini düşünüyor. Görüldüğü üzere yerçekimi karanlık maddenin kendini ipliksi yapılarda organize etmesine sebep olabilir. NASA bilim insanlarına göre bu yapılar birbirleriyle kesiştiğinde galaksiler bir araya toplanarak kümeler oluşturabilir. Kurama göre eğer karanlık madde olmasaydı galaksiler evrende eşit şekilde dağılmış olurdu. Ki açıkça belli ki durum böyle değil. Perseus kümesindeki birçok galaksi zaten biliniyor. Ancak kozmolojik simülasyonlar burada çok sayıda cüce galakside bulunması gerektiğini öngörüyor. Eğer bu sönük galaksileri görebilirsek şekillerini ve kümeye göre bozulmalarını analiz ederek karanlık maddenin dağılımını belirleyebiliriz. Sorun şu ki bu cüce galaksiler çoğu zaman parlayan yıldızların yaydığı kızılötesi ışıkta kayboluyor ve doğrudan gözlemlenemiyorlardı. Ta ki şimdiye kadar. Euclid daha önce bilinmeyen 630'dan fazla cüce galaksi keşfetti. Bu karanlık madde araştırmalarında dev bir atılım. Karanlık madde bir yana Euclid yıldız oluşumu hakkında da bize yeni bilgiler sunuyor. Şimdi sıradaki durağımıza geçelim. Merhaba deyin. Düzensiz galaksi NGC 6822. 1.6 milyon ışık yılı uzaklıkta parıldıyor. Bu galaksi ilk kez Edwin Hubble tarafından 1925 yılında uzak bir yıldız sistemi olarak tanımlanmıştı. Şimdi neredeyse 100 yıl sonra Euclid bu galaksinin ve çevresinin çok daha yüksek çözünürlüklü görüntülerini bize gönderiyor. James Webb Uzay Teleskobu da birkaç yıl önce bu galaksiyi görüntülemişti. Ancak görüş açısı oldukça dardı. Bilim insanları Euclid'in bu galaksiyi geniş açıyla yakalayan fotoğraflarını yıldız oluşumu ve erken evre hakkında neler söyleyebileceği açısından çok önemsiyor.
Yıldızlar daha hafif atomları, örneğin hidrojen ve helyumu çarpıştırarak daha ağır atomları oluşturur. Bu sürece füzyon diyoruz, biliyorsunuz ve bu yıldızın yaşamı boyunca gerçekleşir. Bu nedenle erken evrende çok fazla ağır element görmeyiz. Çünkü birikmeleri zaman alır. Şaşırtıcı şekilde NGC 6822'deki birçok yıldızda metal oranı oldukça düşük. Bilim insanları bu tür düşük metal içeriğine sahip galaksileri inceleyerek erken evrende galaksilerin nasıl evrimleştiğini daha iyi anlamayı umuyor. Euclid bu araştırmayı çok daha kolay hale getirdi. Yakın kızılötesi spektrometre ve fotometre cihazından gelen renkli bilgiler ve geniş görüş açısı sayesinde bu galakside daha önce bilinmeyen birçok küresel yıldız kümesi ve H2 bölgeleri de ortaya çıkarıldı. H2 bölgeleri burada gördüğünüz renkli gaz bulutlarıdır. Yıldızlar doğduklarında çevrelerindeki hidrojen gazını iyonize edecek kadar güçlü ve parlak ışık yayarlar. Bu da bu tür bölgelerin oluşmasına neden olur. Bu bölgelerin incelenmesi bir yıldız doğarken bulutların fiziksel özelliklerini ve dev yıldız oluşumu için hangi koşulların gerekli olduğunu daha iyi anlamamıza yardımcı olur. Küresel kümeler demişken gökyüzünün başka bir bölgesindeki başka bir kümeye geçelim. NGC 6397 adlı küresel küme dünyadan 7800 ışık yılı uzaklıkta ve bu da onu bize en yakın ikinci küresel küme yapıyor. Bu görüntü Euclid'in daha geniş bir görüntüsünün yalnızca bir parçası. Küresel kümeleri bizim dizi sektörü gibi düşünebilirsiniz. Bir noktada çok fazla yıldız var ve hepsi birbirini gölgede bırakmak istiyor. Bu ne anlama geliyor? Kümenin içinde küçük ve sönük yıldızlar daha büyük ve parlak olanların ışığında kayboluyor. Üstelik bu kümeler merkezlerinden oldukça uzaklara kadar yayılıyor. Özellikle dış bölgelerde düşük kütleli ve sönük yıldızlar yer alıyor. Ve ironik olarak bilimsel açıdan en çok ilgimizi çeken yıldızlar da bu sönük olanlar. Çünkü Samanyolu'nun tarihini ortaya çıkarmada kritik bir rol oynuyorlar. İtalya'daki Ulusal Astrofizik Enstitüsü'nden David Madri'nin dediği gibi şu anda Euclid'in dışında başka hiçbir teleskop hem kümenin tamamını görüntüleyip hem de dış bölgelerdeki sönük yıldızları diğer kozmik kaynaklardan ayırt edemez. Hubble teleskobu bu kümenin merkezini 2021'de görüntülemişti. Ancak Euclid'in yaptığı gibi tüm kümeyi dışa doğru yayılan kısımları da kapsayacak şekilde görüntülemek Hubble için çok fazla zaman ve kaynak gerektirirdi. Öte yandan Euclid bu fotoğrafı sadece bir saatte çekti ve bu görüntü hem estetik olarak hem de bilimsel açıdan muhteşem. Bazen yıldızları bu şekilde küme halinde görüyoruz. Bazen de onları spiral galaksiler olarak düzenlenmiş şekilde. Ancak biz böyle bir spiral galaksinin içinde yaşamamıza rağmen onların şeklini nasıl koruduklarını hala bilmiyoruz. Gelecekteki Euclid fotoğrafları işte bu sorulara cevap bulmaya yardımcı olabilir. Şunu da belirtmek gerekiyor. Euclid'in bu görüntüleri yakalamasını sağlayan teknoloji ucuz değildi. ESA yani Avrupa Uzay Ajansı Euclid'in geliştirilmesi, inşası, fırlatılması ve çalıştırılması için toplam 1.4 milyar euro harcadı. Ve ben de bu videoları yapmak için saatlerimi harcıyorum. Eğer videoyu buraya kadar beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdi sırada 5.
Ve son durağımız var. Ama en iyisini en sona sakladım. Türkçesiyle Atbaşı bulutsusu. Daha önce birçok teleskop tarafından fotoğraflandı. Ama hiçbir zaman Euclid'in çektiği kadar keskin ve geniş bir şekilde değil. Yine sadece bir saatlik pozlamayla çekildi ve bu gerçekten inanılmaz bir şey. Sanki biri bir seyir tepesinde durmuş da bir fotoğraf çekmiş gibi. Yaklaşık 1375 ışık yılı uzaklıkta bulunan bu bulutsu yakınlardaki en büyük yıldız oluşum bölgelerinden biri. Orion'un 3 yıldızlı kuşağının doğusundaki Alnitak yıldızının güneyinde yer alıyor ve Orion bulut kompleksine ait. Bilim insanları bu dönen nebulada daha önce bilinmeyen Jüpiter kütleli gezegenlerin izini bulmayı umuyorlar. Bu gezegenlerden biri şimdiden tespit edildi. Sor 62 adlı genç bir gezegen Jüpiter'in 10 katı kütleye sahip ve yaklaşık 1200 derece sıcaklığında. Euclid'in toplayacağı veriler bilim insanlarının karanlık madde, karanlık enerji ve yıldızların, galaksilerin ve evrenin kökenine dair gizemleri çözmesinde kilit rol oynayacak. Karanlık maddenin dağılımının 3D haritası temel fizik anlayışımızı devrimsel biçimde değiştirebilir. O zamana kadar gelen her yeni görüntüyle kendimizi oyalamamız gerekecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizinle öğrenmek güzeldi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.